Merhaba, bugün tarihin seyrini değiştiren o büyük anlardan birine, Türk halklarının Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarındaki savaşçı kimliğinden, İslam dünyasının yeni liderleri haline gelişinin inanılmaz hikayesine bakıyoruz. Düşünün bir, sekizinci yüzyıldayız. Dünya devasa bir değişimin tam eşiğinde. İki süper güç adeta birbiri üzerine yürüyor ve tam ortalarında sıkışıp kalmış bir halk var. Verecekleri tek bir karar sadece kendi kaderlerini değil, bütün bir kıtanın geleceğini baştan yazacak. yedi yüzlü yılların ortalarına geldiğimizde Orta Asya adeta bir barut fıçısı. Bölgenin asırlardır hakimi olan Büyük Göktürk Kağanlığı dağılmış ve arkasında devasa bir güç boşluğu bırakmış. Bu hem büyük bir fırsat hem de korkunç bir tehlike demekti. Ve bu boşluğu doldurmak için iki dev güç hemen harekete geçti. Doğudan Tang Hanedanlığı'nın Çin'i, batıdan ise yeni kurulmuş hırslı Abbasi Halifeliği. İkisinin de hedefi aynıydı. Avrasya'nın kalbi olan zengin İpek yolunu ele geçirmek. Yani bir çarpışma artık kaçınılmazdı. İşte bu devler savaşının ortasında denklemin en büyük bilinmeyeni vardı, Türk boyları. Henüz birleşik bir devletleri olmayabilir ama onlar Bozkır Savaşı'nın ustalarıydı. Efsanevi atlı okçuları vardı. Bu büyük oyunda hangi tarafı seçecekleri kazananı belirleyecekti. Ve tüm bu gerilim yedi yüz elli bir yılında tek bir yerde, tek bir savaşta patladı. Tarihin akışını değiştiren Talas Savaşı. Savaşın en kritik anında akıl almaz bir şey oldu. O ana kadar Çinlilerin müttefiki olan Karluk Türkleri aniden taraf değiştirdi ve Abbasilerin safına geçti. Bu basit bir savaş manevrası değildi. Bu, tarihi yeniden yazacak bir karardı. Bu hamle, Tang ordusunun çöküşünü getirdi. Savaşın sonuçları anında ve çok derindi. Çin'in batıya ilerleyişi kesin olarak durduruldu ama daha da önemlisi bu savaş yeni bir ittifakın Türk-Arap yakınlaşmasının temelini attı. Hatta esir alınan Çinli ustalardan öğrenilen kağıt yapımı bütün medeniyetin seyrini değiştirecek bir teknoloji olarak İslam dünyasına, oradan da Avrupa'ya yayıldı. Talas'taki ittifak bir kıvılcımdı, evet. Ama bütün bir halkın kitleler halinde yeni bir dine geçmesi, bu nasıl oldu? Cevap hem siyasette hem de inançların kendisinde saklı. Her şeyden önce işin içinde siyaset vardı. Önceki Emevi halifeliği, Arap olmayan Müslümanları mevali, yani ikinci sınıf vatandaş olarak görüyordu. Bu da doğal olarak büyük bir tepki yaratmıştı. Abbasiler ise tam tersine tüm Müslümanların eşit olduğu bir ümmet anlayışını benimsedi. Bu, Türklere saygı ve yepyeni fırsatlar sunulması demekti. Ama mesele siyasetten daha derindi. Türklerin eski gök tanrı inancıyla İslam'ın temelleri arasında şaşırtıcı derecede çok ortak nokta vardı. Tek bir yaratıcıya inanmaları, ahiret inancının güçlü olması, kurban ibadetinin varlığı, bütün bunlar İslam'a geçişi bir kopuştan ziyade kendi inançlarının bir devamı gibi hissettirdi.
Tabii İslam'ın kabulüyle birlikte Türk dünyası adeta yeniden şekillendi. Alfabe değişti, hukuk sistemi geleneksel töreyle şeriatın bir sentezi haline geldi, şehirler camilerle, medreselerle donatıldı. Bu, hayatın her alanına yayılan köklü bir kültürel devrimdi.
Ve yine de işin en ilginç kısmı belki de değişmeyenlerdi. İslam, Türklerin hayatını dönüştürürken onların devleti ve iktidarı anlama biçiminin çekirdeğine dokunmadı.
Mesela hükümdara yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inandıkları kut anlayışı devam etti. Sadece artık bu gücü verenin gök tanrı değil Allah olduğuna inanılıyordu. Veya ülkenin hükümdar ailesinin ortak malı sayıldığı veraset sistemi de aynen korundu. Yani İslam, Türklerin siyasi kimliğini yok etmedi, tam tersine onunla bütünleşerek yeni ve çok daha güçlü bir sentez yarattı. İslam'a geçiş Türklere yepyeni bir dünyanın kapılarını açtı. Abbasiler onların eşi benzeri olmayan askeri yeteneklerinin farkındaydı ve bu gücü halifeliğin tam merkezine, kendi hizmetlerine almaya karar verdiler. İlk adım olarak onlara en zor görev verildi. Bizans sınırı. Avasım adı verilen bu özel sınır şehirleri tamamen Türk askeri birlikleriyle dolduruldu. Burası onların sadakatini ve savaş yeteneklerini kanıtladıkları bir nevi vitrindi. Abbasiler onlara o kadar çok değer veriyordu ki, düşünün, sırf onların savaşçı özelliklerini korumak ve yerel halkla sorun yaşamamalarını engellemek için Samarra adında yepyeni bir şehir inşa ettiler. Sadece Türk askerleri ve aileleri için. Çok geçmeden Türkler sadece asker olmaktan çıktılar. Önce halifenin özel muhafızları, sonra en büyük eyaletlerin valileri ve nihayetinde komutanların komutanı anlamına gelen Emirül Ümera ünvanıyla devletin en güçlü adamları oldular. Artık hem kılıç hem de siyaset onlardaydı. Şu yükselişin hızına bir bakın. yedi yüz elli birde sadece bir müttefikken yaklaşık bir asır içinde halifeliğin en güçlü komutanları ve fiili yöneticileri haline geldiler. İnanılmaz bir yükseliş hikayesi. Ama güç bir kere ele geçirilince onu bırakmak zordur. Bağdat'taki halifenin merkezi otoritesi giderek zayıflayınca, imparatorluğun dört bir yanına dağılmış bu güçlü Türk valileri kendi yollarını çizme vaktinin geldiğini anladılar. Ve böylece Tevaifülmülük, yani küçük devletçikler dönemi başladı. Abbasi İmparatorluğu kağıt üzerinde varlığını sürdürse de, gerçekte gücü elinde tutan Türk komutanlar kendi bölgelerinde bağımsız devletler kurmaya başladılar. Ve harita yeniden çizildi. Orta Asya'da Karahanlılar, Mısır'da Tolunoğulları, hatta Doğu Avrupa'da İtil Bulgarları, ilk Türk İslam devletleri birbiri ardına tarih sahnesine çıkıyordu.
Ve işte o an, dönüşüm tamamlanmıştı. Artık halifeliğin sadece askerleri değil, aynı zamanda onun koruyucularıydılar. Sünni İslam dünyasının Şii Fatımiler ve Büveyhiler gibi rakiplerine karşı yeni kılıcı ve kalkanı haline gelmişlerdi. Bu, Selçuklu ve Osmanlı gibi dev imparatorlukların yolunu açan son adımdı. Talas'ta verdikleri o kritik karar sadece kendi kaderlerini değiştirmekle kalmadı. Farkında olmadan Selçuklulara, Osmanlılara ve hatta bugünün modern dünyasına uzanan bir yolu açmış oldular.